Merhabalar arkadaşlar, ben Gül Akyol. Bugün sizlere Adana'ya özgü bir patatesli köfte tarifi veriyorum. Yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar, köftemizin içi için kıymamızı yağ ile suyunu salıp çekene kadar kavurduk. Şimdi içerisine tuzumuzu, kimyon, karabiber ve salçamızı ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Kıymamızı kavurduk. Şimdi üzerine robotta çekip suyunu sıktığımız soğanlarımızı ekliyoruz. Suyunu sıkmamız önemli çünkü köfte içinin kesinlikle sulu olmaması gerekiyor. Ve soğanımız yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Köfte içimiz hazır arkadaşlar. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra dolaba kaldırıyoruz ki soğusun ve iyice donsun. Evet arkadaşlar, köftemizi yapmaya başlıyoruz. Kıymamız soğudu, hazır. Diğer malzemelerimiz, bir bulgurumuz var, tahminen bir kilo civarında. Haşlanmış ve ezilmiş patatesimiz var. Ortalama iki kilogram kadar haşladım. Unumuz var. Salçamız, kimyonumuz ve tuzumuz. Bütün un hariç tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz ve yoğurduktan sonra en son pişerken dağılmaması için üzerine bir miktar un ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, köftelerimizi yapmaya başlıyoruz. Yumurta büyüklüğünde bir parça alıyoruz. Dış harcında patates olduğu için biraz yumuşak olur. O yüzden açarken, açarken dikkat etmeliyiz. Evet. Ve kapatıyoruz. Evet, köftemiz hazır. Ve bunlar da boş köftelerimiz. İçlerinde kıyma yok. Ben özellikle bulgurlu harcını fazla yapıyorum bunlar için. Çünkü çocuklar çok seviyor. Arkadaşlar, köftelerimizi kızgın yağın içine attık. Şu an pişiriyoruz. Altı üstü güzelce kızarınca kağıt peçete üzerine alacağız. Ve köftelerimiz pişti, hazır. Yapıp yiyecek olanlara afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.